Aa, bu ne ya? Charmquell ifşası çıkmış. Bir ona bakalım. Dur.
Şu
Dur. Charmquell ifşası var. <laughs> Charmquell ifşa.
Banshee'yi bir çekelim.
Sanal mafya zannediyorlar kendilerini. S**ke sürülecek aklı yok hiçbirinde.
Bir dakika dur.
Şiver dahil.
Estrel şu Banshee'yi bir çekelim bakalım.
Ne güzel söylemiş. Sanal mafya zannediyorlar kendilerini. Sürülecek akıl yok demiş. Doğru söylemiş abi.
Sürülecek akıl var mı yok mu? Tamam mı?
Çoluk çocuk hepsi koyayım ya.
Ben bu Fırat
Abi
Ahmak ahmak
Yayla'yla yüzleşmek
vallahi
geliyor, hakem kesiyor
istiyorum.
ben hiç çekmem.
bile. Niye
Ben bundan sonra charmquell izlemem abi. Charmquell bitmiştir sanal mafyalara laf ettiği için.
koyuyorsun? O evladı bir açsak baksak geçmişine her türlü yemiştir. Gelmiş bana burada diyor ne yaptım ben, bir şey yapmadım. S**t lan amına kodum.
Oğlum ne var bunda? Ya. <laughs> Abi charmquell ben family friendly diye izliyordum ya. Şimdi çocuklarım, evden kaçan karım falan. Ne alaka oğlum adamın özel konuşmada küfretmesi.
Gece gece amına koyayım ne boş mevzuyla uğraştık ya. Siz dediğimi anladınız.
Allah Allah. Gece gece mi?
İkinize de söylüyorum. Bir daha olmasın baylar.
Anlamadım. Anlamadım. O
Hadi
Abi biz
çocuğu. Bak bunu
Aa, bu da küfrediyor.
benlik bir alakası yok.
anasına bir söylesene.
Yakova'yla da alakası yok.
Sen üzerine alınmak istiyorsan alın oğlum.
Yakova
Ben söylüyorum size.
abi ben aşağıma sürdüm. Kim yapıyorsa yapsın umurumda değil yani, açık açık söylüyorum. Yani Kaliye yapıyorsa abi Kaliye yapıyorsa hakikatte ben haklı
Ben yapıyorum.
Okey.
buluyorum. Yapılmasına devam etmesini diliyorum.
Okey abi. Ben kapatıyorum.
Görüşürüz abi, bay bay.
Şiver ananı götünden iki defa daha s**eyim birader, tamam mı?
Lan anasını siktiğimin oğlu lan amına
<laughs> Ne güzel demiş.
Sabaha kadar atmazsan o çocuğusun.
kodumun çocuğu.
Gözüne uyku girerse senin ananın bacağını da sokayım, tamam mı?
Sabaha kadar atacağım. Girmiyor lan gözüm uykum.
Hadi git şimdi.
Girmeyecek lan gözüm uykum.
Görüşürüz abi.
Sana yeter bu kadar küfür.
İyi akşamlar.
Soru işareti atacağım sadece ya. Soru işareti atacağım sadece. Bana da bomber atmazsan annen <laughs> işte ya Allah Allah. Mal mı bunlar? Ne var bu videoda? Charm haksız, zike sürülecek, akıllı siktir, siktir, akıla dair hiçbir şey yok sizde. Bu ne biçim video? Gerçekten oğlum haksız burada abi yani. Sürülecek akıl diyor, direkt akıla dair hiçbir şey yok adamlarda. Bu video ne oğlum? Bu ne biçim ifşa a**ına koyayım? Bu ne biçim <laughs> nasıl bir ifşa a**ına koyayım lan? Dur chat'e atıyorum. Ya da yok oğlum, bunları soru işareti atarsanız bunların götü kalkar. Oo işte bu. Ünlü olduk lan, ünlü olduk diye. Ne bu çocuğun kanalında ne videolar var? Label C5 Okyanus Stüdyo. <laughs> Bunlar çok komik çocuklar ama yani. Bunlar gerçekten sanal mafyacılık oynayan tiplere ben bayılıyorum yani. Hepsi baba, hepsi kral. Aha Charm arıyor. Alo.
Alo, ses geliyor mu?
Abi ben seni izlemiyorum artık. <laughs> Küfür ediyormuşsun ya.
<laughs> Bunun olayı ne biliyor musun? Ben sana anlatayım. Buradaki çocuk diyor ki o Şiver var ya, ananın bacağını sokayım dediğim çocuk.
Evet. Evet, iyi demişsin.
Bana diyor ki girdim ben odaya konuşmaya bunlarla. Benim modlara falan SMS bomber atıyorlar bunlar. Niye atıyorsunuz diye bir girdim, şey dedi. Abi ben senin sim kartını kapattırayım mı?
İşte ben sana öyle bir SMS bomba atarım ki senin telefon kalmaz falan yaptı.
Oo, öyle mi oluyormuş? Öyle mi oluyormuş?
Böyle dedi.
<laughs>
Ben dedim ki hattım sabaha kadar kapanmazsa senin ananı diye bir başladım. Buraya geldi. En son çıkarken de iki küfrettim. Aptal aptal konuştular böyle. Mevzu bu tamamen.
Ne oldu şimdi? Kapandı mı sim şeyin kartı?
Ya işte komik <laughs> güldüm direkt sana attım zaten. Çok komik bir olay. <laughs>
Aa, kapandı mı peki sim kartı?
Ha, hiçbir şey olmadı. Bildirimleri kapattım ve şey yani. Birkaç kere attılar, sustu sonra. <laughs> Hiçbir şey olmadı.
Ne bu? Deha Tuzcu, Deha charmquell, charmquell, Deha, Deha Enk, Deha Tuzcu, Hasbihal, TikTok, Trend, CC, Derin Devlet, Santez. Derin Devlet ne alaka ya, Allah Allah.
Ne bu? <laughs>
Yazık ya.
Abi böyle saçma bir şey yani ya.
Siz de suçlusunuz kardeşim.
Öyle.
Sen de etmişsin adama küfür. İlk o ediyor kardeşim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Yorumlara gidin zaten. Ben oğlum küfür etmek suç değil ki. Adamlar dolandırıcı koyayım. Ben girdim. Ana avrat girdim heriflere. Dolandırıcı lan bu herifler.
Abi hiçbir şey olmasalar da küfürün ifşası mı olur?
Çoluğun çocuğun
Ne hepimiz ediyoruz ama koyayım, ne var bunda ya?
<laughs> Evet yani saçma dalga geçtik zaten. Güldük, direkt sana attım kanka. Öyle bir belirteyim dedim çünkü öncesi var bunun şeyi yani. 2 dakika falan koymuşlar.
Yo ben biliyorum bu olayı. Senin mod kadronla uğraşan çocuklar değil mi bunlar?
Evet, gittim ana avrat sövdüm, daha çok uğraştılar. Gerçi de hiçbir şey olmadı yani şu anda. Mod kadrom geri toparlandı.
Mal lan bu. DM'lerinde Banshee var ve haklı çıkmaya mı çalışıyorlar?
Evet şey bu arada Banshee'de vardı. İşte dedim ya öncesi var. Banshee'ye de sövüyorum ben burada. Benim videoda anlattığım dolandırıcı, Beyaz Kurt'un videosunu aldığı aptal, yalan söyleyen çoluk çocuk var ya bir tane.
Abi evet.
Onu da o da vardı. Ona da sövdüm ben. Baya bunlar toplandılar. Bir haftadır falan benimle uğraşıyorlar da hiçbir şey yapamadılar yani. Bana yapamıyorlar diye de mod kadromla uğraştılar.
Abi uğraşıyorlar dediğimizde şey bu arada. SMS bomber atıyorlar.
Ha bu kadar.
Bu kadar <laughs> yani, başka hiçbir şey yapmıyorlar yani.
Evet.
Abi ben daha charmquell falan izlemem. Adam küfrediyormuş. Biz family friendly diye izliyorduk.
Ben de. <laughs> Ama bir şey değil mi?
Videolarda küfür yoktu.
İnsanlar şeyden videolarda şey böyle diksiyon iyi, böyle anlatıyorum akıcı vesaire. İnsanlar öyle zannediyorlar. Ben yayınlarda falan da küfrettiğimde şaşıran çok oluyor ama alıştı yani insanlar.
Abi günün sonunda neticede insanız, ne yapalım, put gibi durup böyle küfür etmeyeceğim.
Küfrediyorum yani ben. Çok sağlam ediyorum hem de. Evet. Evet. Ama işte
Elektrik şey mi bağlayalım kendimize küfür etmemek için ya?
şaşırıyorsun ya. TTO2 ne geliyor oğlum benim ettiğim küfürler şey mi Allah aşkına?
<laughs> Harbiden düşünsene bir tane video çekiliyormuş. Charmquell ifşa diye.
Öyle atıyorlar zaten bu videoları. Allah küfür de vardı, onu da attım sana.
Sen bunu kaldırtabiliyorsun diye biliyorum.
Saçma sapan şeyler. Kanka kalsın, insanlar izlesin de görsün ne kadar salak insanlarla uğraşıyorum. Yani şu videoyu izleyen birisi yani der ki bu ne ya? Bu ne koyayım der, geçer yani.
<laughs> Emre diyor ki LoL'deki kayıtları yayınlayacağım. Harbiden ama bizim LoL'de kayıt alsak o zaman direkt bunlara 20 bölüm video çıkar yani.
<laughs> Evet, orada çok sağlam küfürler var.
Başo'yu ilk gördüğümde küfür etmeyen bir...
Uzun uzun.
Arkadaşlar ne bekliyorsunuz? Charmquell mesela videosunu yaparken TTO videosunu küfür mü etsin amına koyayım ya? Arkadaşlar kolumun Ahmet Agası ya. O komplo kurdu. Videoda küfür etmiyoruz tabii oğlum. Yani ne bekliyorsunuz ki? İlk görüşürüz abi.
Ben kaçayım mı? Yayını bölmeyeyim.
Yo yo, sıkıntı değil.
Öyle bir söyleyeyim dedim.
Ben de kapatacağım zaten. Allah'a emanet. Dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz chat, bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Konuşuruz yayından sonra abi, bay bay.
Tamam geleceğim. Hadi bay bay.